Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar arkadaşlar, sizinle bugün birlikte Build Battle oynayacağım. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Birazdan başlar oyun. Bu oyuna katılmak isteyen varsa açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Koyamasam da yazısını yazarım. Evet arkadaşlar, başladı. Ve dinozor yapacağım. Dinozoru nasıl yapacağım ben? Dinozoru bunu alacağım. Bir de bunu alacağım. Bir de göz yapmak için bunu alacağım. Bir de bunu alamıyorum. Yukarıdan alayım. Bunu aldım. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Dinozorun ayaklarını yapalım. Böyle. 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 Böyle, böyle. Ayakları arkadaşlar. Böyle. Çok vaktim yok, yetişemeyebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dinozor yapımını bilmiyorum arkadaşlar. <clears throat> Şu beyaz şey tırnakları arkadaşlar. Benim dinozorum insana benzeyebilir arkadaşlar.
Ya da benzeyemez arkadaşlar. Benimki bir kurbağa gibi oldu vallahi. Kırmızı boya alalım arkadaşlar. Bunu da ağzına koyalım. Ağzından alev fışkırıyormuş gibi. Ya da arkadaşlar fışkırmasın alev. Böyle kalsın. Bu da dişleri. Evet arkadaşlar, yaptım. Evet arkadaşlar, dinozorun eli. Evet, bence mükemmel oldu. Müthiş. 180 saniyemiz kalmış arkadaşlar.
Şurası olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oldu. Ve dinozorumuz böyle arkadaşlar. Dinozorun çevresini şöyle kaplayalım arkadaşlar. Eyvah. Olmadı arkadaşlar. Bence bu uğraşmış. Buna 3 veriyorum arkadaşlar. Hatta ben de 3 vereyim. Kuyruğunu yapamamış. Dinozorlar yeşiller.
Bu ne? Bildiğim bir kedi gibi yapmış. O yüzden buna da 3 vereyim. En azından uğraşmış. Arkadaşlar no, güzel yapmış. O yüzden buna 4 veriyorum. Kalp yapmış buraya da. Buna da 4 veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buna da 4 vereyim. Buna da 4 vereyim. Evet arkadaşlar, bu da benimki. Bayağı kendime bunu istiyorum. Utanayım arkadaşlar ki yüksek versinler. Buna da 3 vereyim arkadaşlar. Hatta 2 vereyim, hiçbir şey yapamamış. Hem de çok kötü. Bu hiçbir şey yapmamış, buna çok kötü diyeyim. Hatta çok kötü olsun ya da. Utanmış. Eyvah, yenemedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.